Aynen. Çok büyük. Hadi bakalım, devam ediyoruz yolda. Eğleniyoruz. Zıplıyoruz. Dans ediyoruz. Hadi bakalım. Yavaş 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 yavaş. Bakıyoruz şimdi, sağa sola bakıyoruz. Kim var şimdi? Atlar. Hadi bakalım. Güzel güzel atlar var değil mi? Atlar değil mi? Çok güzel. Zıpla zıpla. Nerede bir at? Hadi göster göster göster. Çok güzel. Zıpla zıpla zıpla. Tekrar yola çıktık. Yürüyoruz. Eğleniyoruz. Hadi bakalım. Kim var şimdi önünde acaba? Hadi dinliyoruz önce. Dinleyelim bahçeciğim, dinliyoruz. Bakıyoruz. Aa, kim geldi? Aslanlar var mı? Ay korkuyorum korkuyorum. Çok büyük aslanlar var. Aslanlar, evet. Korktum korktum, kaçıyorum kaçıyorum. Ay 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 ay. Çabuk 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 kaçalım buradan. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Zıpla zıpla zıpla. Yola çıktık. Hadi bakalım. Bir ses geliyor. Kim geliyor acaba? Dinliyoruz. Dinliyoruz. Bakıyoruz önüne. Kim var acaba? Kim geldi? Küçük küçük kedi yavrular geldi. Çok küçük pembişler pembişler. Ay çok sevimli sevimli. Hadi bakalım, mamaya verdi ve süt verdi. Kediler oynuyorlar oynuyorlar. Çok güzel çok güzel. Evet, hadi bakalım. Ne sesi çıkartıyor kedi? Miyav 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 miyav. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım, eğleniyoruz. Yol uzun uzun uzun. Yavaş yavaş yavaş. Evet. Kim şimdi geliyor acaba? Dinliyoruz, hemen dinliyoruz.
Yavaş yavaş.
Bakıyoruz, bakıyoruz. Kim geldi? Kurbağalar geldi. Ay kaçıyorlar kurbağalar. Tutun tutun onları. Ay kaçıyorlar kaçıyorlar. Tutacağım tutacağım. Nereye kaçıyorlar kurbağa? Nereye kaçıyor? Tutacağım tutacağım. Hadi bakalım. Zıpla zıpla zıpla. Evet. Küçük küçük kurbağalar. Evet. Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Eğleniyoruz. Dans ediyoruz. Evet. Hadi bakalım, yol Uzun uzun. Harikasınız. Şimdi kim geldi? Oh, şaşırdı. Güzel kuşlar. Güzel kanatlarımız var. Uçuyorlar, uçuyorlar her yerde. Evet, gösterin nasıl uçuyoruz. Nasıl uçuyoruz güzel güzel. Evet, harikasınız. Bravo. Evet. Çok güzel bir kuşum var. Ay ay, harikasınız. Güzel güzel kanatlarımız. Evet, yola çıkıyoruz. Ve bahçeden çıkıyoruz. Evet, aferin size, bravo.
Allah gidiyor.
Evet. İyi misiniz? Çabuk su içiyoruz azıcık. Azıcık, azıcık, azıcık.
Benim suyum var.
Var. Açabilir misin?
Benim suyum var. Bak benim şimdi pipet var. Bir de kapağı var.
Evet. Hadi bakalım.
Allah bak bak.
Tamam mı? Oldu mu?
Evet.
Tamam. Biz devam ederiz. Evet.
Tamamdır. <laughs> Bilge. Bye bye.
Biz devam ederiz. Hadi bakalım.
Bye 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 de.
Oy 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 oy. Tamam, burada bırakıyoruz. Hadi bakalım.
Hemen size dışarıdan da göstereceğim şimdi. Burası. Böyle bir yer. Karşıyaka'da, Karşıyaka Balejim. Hocam burada küçük yaşlar için balemiz var. Yetişkinler için de balemiz var.
Evet.
Piyano dersimiz var. Oryantalimiz var.
Evet.
Başka? Gitar, keman onlar da var mı?
Yani o şekilde çalışmalar yapılacak tabii ki. O şekilde çalışmalar Evet, şu anda öğrencimiz piyanoda.
Anladım. Şu an bir piyano dersimiz var ama değil mi? İlgilenenler gelebilir. <laughs> Evet, şuradan şöyle.
Kesinlikle.
Sizi de yetişkin baleye bekleriz.
Oryantal ne demek demişler?
Oryantal?
Oryantal ne demek demişler? Canlı yayındayım.
Oryantal şöyle, veren bale hocamız Mısırlı ve aynı zamanda teknik olarak oryantal öğretiyor.
Evet.
Yani göbek dansından çok teknik bir oryantal dersi var.
Hı hı.
Yani Doğu müziklerine yönelik bir
Kadınlar için ama değil mi?
tabii tabii kadınlar için.
Kadınlar için. Evet, oryantal grubumuz da var.
Şu anda bütün öğrencilerimiz kadınlar için. Evet.
Evet, çok güzel.
Asya müziklerine yönelik göbek dansı gibi.
Evet. Canlı yayındayım. Az önce balede canlı yayın açtık.
Evet, evet.
Çok güzel bir geri dönüş oldu.
Ha, tamam. Tamam, çok güzel. Evet.
Bu şekilde. O yüzden hani bir sormak istedim. Hangi derslerimiz var?
Tabii her türlü soruya hemen cevap verelim.
Yani İzmir'den yazan varsa, merak ettikleriniz varsa, düşünüyorsanız.
İzmir bu arada Karşıyaka, Şemikler, Demirköprü, İzban durağının tam karşısındayız.
Karşıyaka, Şemikler.
Yani İzban'la geldiklerinde hemen karşımızda görecekler bizi.
Evet, evet. Karşıda İzban durağı var.
Evet.
Hatta göstereyim ben onu da.
Tabii tabii. Karşıyaka, Şemikler, İzban durağının hemen karşısı.
Evet. Burası Balejim. Burası bir dans okulu. Karşıda İzban yolu var. Demirköprü durağı olarak geçiyor. İzmir Karşıyaka'da burası. Şurada iletişim numarası var. Bale, müzik, dans, resim. Şu şekilde gösterebilirim. Milli Eğitim'e bağlı burası. Aa, gerçekten mi? Bizim evin önü demiş biri.
Öyle mi?
Evet. <chuckles>
Şöyle, Şemikler Meydan tarafından da minibüs hatları çalışıyor. Bu tarafta Şemikler Meydan, ulaşım çok kolay.
Evet, değil mi? Ulaşım çok kolay buraya. Ben hani gelirken hiç zorlanmıyorum.
Hayır hayır hayır. Bütün minibüsler hemen hemen burada. Mavişehir'den geçen minibüsler önümüzden geçer.
Evet.
Şemikler Meydan durağında bütün minibüslerle iletişim, yani ulaşım sağlamak mümkün.
Evet. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim, ne demek.
Yani sorularınız varsa alabilirim. İçeride resim odamız var, bale odamız var. Hatta resim odamızı ben göstereyim.
Evet, resim odamıza bakalım beraber.
Bu şekilde balejim. Bale kıyafetleri var. Şu şekilde resim odasını sizlere göstereyim. Burada kaç yaş kadar? Yani çocuk öğrenci.
Yani 3 yaşta da öğrencimiz var.
3 yaş. Kaça kadar? Yetişkin içinde var mı?
Yetişkin olmaz olur mu? Tabii ki.
Çok güzel.
En başta zaten kurumumuzun sahiplerinden Tülay Hanım kendisi burada ders alıyor.
<chuckles> Evet, çok güzel.
Yani mesela bir, evet, örneğin şu resim Tülay Hanım'ın kendi çalışması, kara kalem.
Resimler de çok güzel.
Wow, gerçekten çok güzel.
Tabii. Kurumda gördüğünüz tüm yağlı boya tablolar Tülay Hanım'ın aldığı derslerle yaptığı tablolar.
Evet. Fiyat ne sorar mısınız demişsiniz. Hangi kurs için ilgileniyorsunuz öncelikle? Bir de fiyat bilgisi kuruma gelip görüşmeleri gerekiyor değil mi?
Tabii şöyle özel de, grup için söyleyebilirim. Mesela grup resim derslerinde 3500 lira her 4 ders için. Yani 4 ders tamamlandıkça 3500 lira ödeme yapılır. Özel dersler 6000 lira. Yani özel dediğim teke tek olduğunda.
Hı hı.
Yine onda da her 4 ders tamamlandıkça. Eğer bale için soruyorlarsa tabii farklı bir fiyat vereceğim.
Yok, resim için soruyorlar. Fiyat sorar mısın resim için demiş.
Resim için. Evet, gruplarda 3500, özel derslerde 6000.
Çınar Yıldırım diye birini tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum ama
Nasıl? Buraya kursa geliyormuş galiba. Gelmiş ya da daha önce.
olabilir. Şu anda hani bir isimlere bakabilirsem eğer, ama şu anda resimde Çınar Yıldırım diye bir öğrenci ismim yok. Bir bakayım.
Ya da daha önce mi gelmiş bilmiyorum.
Olabilir.
Ne zaman geldiniz kursa? Ne zaman katılım sağladınız? Ya buradan ya her yaştan kadın, erkek, çocuk, kız çocuk, erkek çocuk herkese yönelik bir kurs var. Sosyal aktivite açısından, gelişim açısından çok iyi. Ben Bilge'yi baleye getiriyorum biliyorsunuz şu an bale sınıfında. İlk başta da bir bale gösterisi yaptılar.
Evet.
Bale eğitimi alıyor.
Ve piyano sınıfı gösterebilirim mesela şu anda. Piyano hocalarımız Azerbaycanlıdır.
Piyanosu. Evet, hocalarımız yabancı değil mi?
Evet, Azerbaycanlı ve Azerbaycan'dan konservatuvar mezunu. İkisi de Rus sistemiyle, Rus ekolüyle yetişmiş hocalar.
2023'te gelmiş.
Aa, tamam, doğrudur.
2023'te.
Benim olmadığım bir sene.
Evet.
Onları onun için bilmiyorum.
Şu şekilde piyano sınıfımız da var.
Tabii. Siz çekebilir misiniz? Ha, sen çekin zaten ben çekeyim. Şimdi bir dakika dur. Biraz sıkıntı var da.
Arkadaşlar piyano dersi, resim dersi, bale, keman, gitar ve hani aklıma gelmiyor ama kadınlar için oryantal dersimiz var.
Evet, yetişkinler için bale de var.
İlgilendiğiniz bir dal olursa iletişime geçebilirsiniz.
Tabii ki.
Balejim burası Karşıyaka'da.
Karşıyaka Şemikler.
Şemikler'de. Karşıyaka Şemikler. Milli Eğitim'e bağlı.
Aslında 3 yaşından itibaren yaş sınırı yok. 70 yaşında da bale öğrencimiz var.
Değil mi? Bilge de 3 yaşında.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
70 yaşında da bale öğrencimiz var şu anda. Baleye başlamanın da yaşı yok bu arada.
Hı hı.
Yani yetişkin bale öğrencilerimizin bazılarının hiç bale temeli yok.
Değil mi? Doğru diyorsunuz.
Hiç bale temelleri yok.
Sorularınızı alabilirim, yoruma yazabilirsiniz. İlgilendiğiniz bir sanat dalı var mı? Bu şekilde size ben içeriği gezdireyim.
Mesela Tülay Hanım'ın kendi yaptığı resim derslerinden sonra kendi yaptığı yağlı boya tabloları.
Resim, değil mi?
Bakın kendi imzasıyla.
Çok güzel, mükemmel yapmış ya.
Yani ben mi bile düşünüyorum, hiç resim yapamam derdim. Diyorlar ki bu bir teknik işi, bu bir öğrenme işi.
Hı hı. Buraya gelen Çınar Yıldırım mıydı? Evet. Şey diyor, resim kursu çok iyi, ben gittim diyor.
Evet, evet.
Yorumda da sormuşlar.
Nurgül hocamız gerçekten bu konuda çok öğrencilerin çok ilerleme kaydedebildiği, çok güzel empati kurabilen bir öğretmenimiz.
Hı hı. Evet.
Yani eğer Tülay Hanım diyor ki bunları ben yapabiliyorsam herkes yapabilir.
Ya Balejim zaten bir Karşıyaka markası.
Evet.
Hani ben Bilge'yi getirdim buraya bale için.
Evet. Hı hı.
Şimdi kendim piyano istiyorum, oryantal istiyorum.
Zaten girdikten sonra içeriye, ondan sonra insan kendi kendini de keşfetmeye başlıyor.
Evet.
Ben mesela size bir diğer piyano sınıfımızı göstereyim. Bu arada bale için baba kız soyunma odamız da var.
Evet.
Babalarıyla gelen öğrencilerimizin.
Ya her detaya kadar düşünülmüş ince ince.
Evet, evet. Bu diğer bale.
Burası bizim piyano sınıfı mı?
Tek piyano sınıfları, piyano dersleri teke tek özel yapılıyor zaten.
Tek özel seans değil mi?
Tek öğrenci, tek özel. Sadece haftada bir gün solfej dersleri, onu grup halinde yaparlar.
Hı hı.
Ama diğer tüm ders, 4 ders ayda hepsi tamamıyla gitar düşünülüyor.
Çok güzel.
Gitar için iletişimde olduğumuz bir hocamız var.
Evet.
Gitar düşünülüyor.
Gitar düşünüyorsanız gitar kursu için iletişime geçebilirsiniz.
Evet. Evet.
Gitar kursu da bireysel, özel ders olarak veriliyor.
Tabii hepsi teke tek özel ders.
Hepsi, evet. Piyanomuz burada çok güzel.
Evet, hepsi teke tek.
<chuckles>
Balede de teke tek özel derse gelen öğrencimiz var. Grup olarak gelen öğrencimiz de var.
Evet, kurs olarak düşünüyorsanız gelebilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz.
Evet, mesela
Hatta çay ikram ediyorlar <chuckles> diyebilirim.
burada baba kız soyunma odamız var.
Göstereyim. Şöyle orayı da Baba kız soyunma odası.
Burası baba kız soyunma odamız.
Yani kızlar babalarıyla geldiğinde burada kıyafetlerini değiştiriyorlar.
Evet. Rahat rahat. Evet, tabii doğal olarak erkek tuvaletimiz de var o yüzden.
Evet, burası da
Burada da anne kız soyunma odaları ya da kızların kendi özel soyunma odaları.
çok büyük konfor yalnız.
Baba kız gerçekten büyük ihtiyaç. İyi düşünülmüş, iyi bir ayrıntı.
Değil mi? Bence de.
İyi bir ayrıntı.
Peki kardeşin ne kursunu düşünüyor?
Evet.
Seneye kardeşim yazılacak oraya yazmışlar. Hangi kurs için düşünüyor? Piyano, gitar, keman, bale.
Mesela bir bale sınıfımızı daha göstereyim.
Bale sınıfımız.
Çok güzel ya.
Evet.
Yani kendimi şurada şöyle aynanın karşısında şöyle değil mi?
Oryantal da bu sınıfta çalışıyor.
Salı günü izledim Oryantal'i, mükemmel güzeldi.
İşte çünkü Mısırlı ve diyor ki bale öğretmenimiz, hani bu benim yürümeyi öğrendiğim günden beri yaptığım bir sanat.
Ya.
Evet, dolayısıyla yani ben bunu yürümeyi öğrendiğim günden beri Mısır'da zaten evet bu aslında hani oryantali soranlar için cevap veriyorum.
Ama Mısırlılar da zaten oryantal
Mısır'da aslında bu bir halk dansı.
değil mi? Evet.
Aslında bu bir halk dansı. Oryantal dediğimiz her Orta Doğu ülkesinde farklı tekniklerle işleniyor. Mesela bizim bale öğretmenimizin verdiği Mısır tekniğiyle oryantal daha farklı.
Evet.
Ama Arap Yarımadası'ndakinin daha farklı olduğunu izah ediyor. Aslında onunla da böyle bir hani canlı konuşabilirseniz oryantali onun kendisini daha iyi hani aktarabileceğini düşünüyorum.
Salı günü tekrar bir canlı yayın açalım biz.
Evet, bence Berna hocamla
11'de. Evet. Erkek kardeşi varmış. Müzik piyano düşünüyormuş.
hı hı.
Bir şey yazmış biri.
Yani
Balejim çantam var. Bir dakika, Bilge'nin de balejim çantası var. Göstermek istiyorum.
hı hı.
Balejim çantam var. <laughs> Piyano.
<chuckles>
Peki kaç yaşında? Hani
A, bu arada balede erkek öğrencimiz de var.
balede erkek öğrencimiz de var.
Var. Evet.
Piyano düşünüyorlarmış ya hani mesela piyano hani 3 yaşından da alıyorsunuz.
Tabii ki.
Bilge mesela 3 yaşında.
Yani aslında şöyle, piyanoda biraz daha piyano öğretmenlerimiz 4-5 yaşı tercih ediyorlar.
4-5. Evet.
Ama bir demo yapmak isterler. Çocuk komut alıyor mu, almıyor mu?
Hı hı. Çok önemli.
O kadar süre durabilir mi, duramaz mı? Her çocuk buna farklı tepki gösteriyor. 3 yaşında durabilen de var, 5 yaşında durmayan da olabiliyor.
Evet. Doğru, doğru diyorsunuz.
Dolayısıyla onu demo derslerimizle karar veriyor öğretmenimiz. O yüzden ben yaş sınırı koymak istemiyorum. Her çocuğun farklı bir davranış tarzı var.
Hı. Evet.
Bu sene hazır olmayabilir, seneye hazır olabilir.
Teşekkür ederiz.
<chuckles> Rica ederim, ne demek.
Ben bir Bilge'nin balejim çantasını göstermek istiyorum. Bizim de var.
Bu arada yurt dışı yarışmalarımız da mesela burada 6 Mayıs 2016'da Prag'da.
Bali'ye geliyoruz. 6 Mayıs 2016 Prag.
Evet. Bale Müzik Festivali'nde klasik modern klasmanda okulumuz ikinci oldu.
Wow.
Bir öğrencimizin piyanoda üçüncülüğü var. Böyle bir Prag gezisi velilerimiz ve öğrencilerle. Şurada mesela yine bir ayrı gezi var. Bu da Rusya, St. Petersburg'da Baltık Yıldızları Bale Yarışması'nda yıl 2015.
Çok güzel ya.
Yine aynı şekilde okulumuzun ikinciliği var.
Ha, çok gurur verici, değil mi?
Tabii tabii.
Çok gurur verici.
Küçük bir okul ama hani bu konularda Öğrencileriyle güzel şeyler yaşamış, başarmış bir okul.
Evet.
Evet, resim konusunda her yerde zaten Tülay Hanım'ın tablolarını görebilirsiniz.
Peki bu kursu bitirdiğimize dair bir belge vesaire alıyor muyuz?
Yukarıda da Milli Eğitim'e kayıtlı olarak başlıyor zaten kurslar.
Milli Eğitim'e kayıtlı başlıyoruz.
Tabii.
Belge nasıl oluyor? Hani işte ben piyano kursuna geldim, bale kursuna geldim gibi bir
Şöyle tabii.
elimizde belgemiz oluyor mu?
Her sene bunun seviye sınavları var. Seviye seviye ilerledikçe sertifika programı aslında bu. Seviye seviye ilerledikçe 8 senenin sonunda bir bale eğitmenliği konumuna ulaşabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Evet, bale eğitmenliği alan ve şu anda stajyer olarak, balerin olarak yanımızda öğretmenlerimizle çalışan eski öğrencilerimiz de var.
Piyano için de geçerli mi hocam bu?
Piyanoda hepsi Milli Eğitim kayıtlı. Zaten okulumuz MEB kayıtlı.
Evet.
Okul aynı şekilde piyanoda da ilerleyerek ileride piyano eğitmenliği sertifikası belgesi.
Hı hı. Evet.
Ama tabii bu hani azim ve sabırla her sene yapılan seviye sınavlarına katılıp onlardan işte yeterli puanı alarak, çalışarak yapılabilen bir şey.
Hı hı. Evet, ben biliyorum zaten.
Evet.
Arkadaşlarım da öğrensin istiyorum.
Ben de onlar duysun istiyorum. Yani başla bitir değil de sürekli düzenli azimle gidilirse neden olmasın?
Evet.
Birçok öğrencimiz, eski öğrencilerimiz bu şekilde piyano eğitmenliği sertifikası, bale eğitmenliği sertifikası alan eski öğrencilerimiz var. Çünkü Balejim 20 senelik bir kurum.
Evet.
Var bu, evet.
Yani hep diyorum, hocamız da diyor, Balejim Karşıyaka markası.
Evet.
İçeri çok keyifli.
Eski bir kurum.
Salı günü de oryantal dersi var. Ben kısa bir canlı yayın açacağım arkadaşlarımın görmesi için.
Şimdi oryantalde salı da var. O gün çok iyi olur.
Salı 11'de.
Hem Berna hocamızla da. Bugün mesela
Şöyle Bilge'nin çantasını göstermek istiyorum size. Bakın.
bir saniye.
Mük. Çok güzel.
Perşembe günü 18'de var.
Perşembe 18'de ben burada değilim ya.
Aslında WhatsApp telefon numarasını WhatsApp'tan bize yazabilirlerse ben zaten sürekli WhatsApp'lara cevap veriyorum.
Evet.
WhatsApp sürekli olarak benim laptopumda açık ve ben WhatsApp'tan bilgi isteyen, saatleri, ücreti isteyen herkese yardımcı olabiliyorum. Bugün Perşembe 18'de var örneğin. Cuma yarın 19'da var. Gelmek isteyenler için söylüyorum.
Evet.
Cumartesi 16'da var.
Tamamdır. Salı günü biz bir canlı yayın açalım.
Biraz saatler şöyle.
Arkadaşlarım da görsün.
Evet. Hani hafta içi akşam saati de çocuklar okuldayken öğlen saati de şeklinde ayarlamalar düşünülerek yapıldı. Ama dediğim gibi telefon numaramızdan, Balejim'in telefon numarası WhatsApp'tan yazarlarsa ben zaten her şekilde onlara Daha detaylı bilgi rahatlıkla verebilirim burada.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi şöyle, kamerayı kendime çevireyim. Merhaba öncelikle. Bizim YouTube sayfamızda oynatma listelerinin olduğu bir bölüm var. Orada Karşıyaka Balejim olarak görebilirsiniz. Karşıyaka Balejim'in videolarının altına girdiğinizde yol tarifi, telefon numarası, Instagram adresi, yani bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben tekrardan bu videoyu kaydedeceğim ve bu videonun altına da bütün detayları yazacağım. İlgilenirseniz iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.